Gönderebileceksin.
Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Biz de ekran alalım mı?
Abi chat beni bugün konuşturtmuyor. Amına koyayım, rezil olup duruyorum. Şimdi sikeceğim ha. Mesela bu.
Sakin.
Ya Umut!
Abi.
Amına bacağımı sokarım bak. Vallahi çıldırdım burada. Sus lan!
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adam.
Abi ses gelmiyor. Discord ekranı verir misin?
Oğlum açmadım ki. <laughs>
O kadar Takipçinim diye evet demedin ya, alındım gücendim.
Yine gelmeyecek.
Lan sus lan! Lan sus lan!
Abi sen bizi sevmiyor musun?
Lan oğlum bir yandan donate geliyor, bir yandan siz konuşuyorsunuz. Aha, amına koyacağım şimdi ya. Sorma oğlum, susun lan!
Yandan gel maki kako kako. Yandan gel maki kako.
Kako kako. Abi iyi misin?
Abi iyi misin? Abi ne sokayım? Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Burada ne oluyor ben hala çözemedim arkadaşlar. Sıçıyorum da.
Abi. Komşum yazdı abi, telefona bakıyor gibisin.
Beyler ben
Onu yapma. Onu yapma.
Çikolata yok, çikolata yok.
Yapma yapma.
Makinesi ayağınıza geldi. Halı.
Lan kapat çeneni amını siktiğimin.
Beyler ne olur.
Kardeş benim yarrağı yalan.